Yapma, açma.
Neden?
Ya neden olacak? Işık yanacak, görecekler dışarıda. Hadi ne olacak? Yavaş yürü, yavaş yürü.
Neden yavaşlıyorum? Neden fısır fısır konuşuyoruz? Yok kimse evde işte.
Birisi gelirse sesimizi duyacaklar.
Tamam.
Hadi çabuk ne olur hadi.
Buldum işte burada.
Ha, hadi tamam, hadi gidelim.
Bir şey söyleyeceğim. Gelmişken bir iki parça kıyafet al.
Ya ben biliyorum o iki parçayı. Ne olur sen şimdi 4 tane valizle çıkacaksın. Ne olur hadi gidelim. Senin mi bu?
Yok.
Hala sıcak bu.
Zülfikar burada. Kaç, kaç, kaç. Zülfikar seni burada görürse bitirir.
Neyi bitiriyormuş ya?
Farkında değilsin ama adamın silahı var.
Tamam ne var? Ben de yakın dövüş biliyorum.
Ha, mermiye kafa atarım diyorsun yani. Şişt.
Alo Sefer. Ya hacı ben çok sıkıldım, ben gidiyorum ya.
Oğlum ne rahatsız ediyorsun? Sema'yla baş başa yemek yiyoruz.
Sema, avukat Sema'yla.
Oğlum başka Sema var mı? Ha? Lavaboda şimdi. Oğlum, Fettuccine del Fiore diye bir şey yedik. Çok güzeldi. Seninle de gelmemiz lazım buraya.
Ya he he. İyi söyle Sema'ya, ben çıkıyorum hadi.
Ya yok. Dur geliyor. Bekle. Zülfikar telefonda sıkıldım ben gidiyorum falan diyor. Sen konuş istersen.
Alo Zülfikar, kaç saattir oradasın? Sen gelmeden önce uğramış olabilir mi?
Nereden anlayacağız?
Kişisel eşyalarına bak. Diş fırçası, makyaj malzemeleri, yatak odasına gir.
Yatak odasına.
Buraya geliyor.
İyi.
Ne yapacağız?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Rahat mısın?
Ha, çok rahatım.
Ben de. Sonsuza kadar burada böyle kalabilirim.
Tamam. Seni bırakırım burada.
Bak şimdi kalbimi kırdın ama.
Kırık değildir o, çıkıktır. Kırık olsa duramaz.
Yakından bakmak ister misin?
Neye bakacağım?
Kalbime. Artık kırık mı? Çıkık mı? Patlak mı? Yanık mı? Baksana bir acayip atıyor.
Korkudandır o. Şişt. Geliyor galiba.
Diş fırçası falan duruyor yerinde banyoda. Tamam bakıyorum tamam. Eve pek kimse uğramış gibi durmuyor. Kapı çaldı bir saniye.
Neredesiniz baba ya?
Apartman emekçisi. Ya Sema tamam ben çok sıkıldım gidiyorum artık ya.
Ya yine gelirse? Poyraz bizim buradan çıkmamız lazım. Hadi bir şey yap.
Bak benim çok güzel bir fikrim var. Sessiz olalım. Sessiz olalım, eninde sonunda gider.
Şahane bir fikir, şahane bir fikir yani. Gitmezse sabaha kadar burada dururuz.
Ne var? Bence ortam gayet güzel. Durulur yani.
Telefonu sessiz dedi mi?
Tabii ki.
Şimdi bir dakika. İçeride telefon çaldı herhalde.
Zülfikar, senin burada ne işin var?
Ayşegül Hanım siz orada mıydınız kaç saattir? Ayşegül Hanım burada.
Tamam bekle, hemen geliyoruz. Sefer kalk. Ayşegül'ü bulduk, kalk.
Bana bak. Topla pılını pırtını, al silahını falan çık git evimden.
Bakın Ayşegül Hanım, ben gidersem siz de gelmek zorundasınız.
Bana bak, polis çağırırım ha.
İsterseniz özel harekatı çağırın, gidemem.
Zülfikar. Zülfikar, ben seni severim. Tamam mı? Hatta babamın adamları arasında en çok seni severim.
Allah razı olsun.
Hı hı.
Burada olduğumuzu biliyorlar. Artık ne alacaksan al, gidelim buradan lütfen.
İki parça kıyafet alıp hemen hemen geliyorum.
Hala iki parça deme. Keşke bir nakliye şirketi falan çağırsaydık ya.
Ya ne yapayım? Kolay değil herhalde, göç ediyoruz.
Başka bir şey olmadığına emin misin? Bir tur daha gir bak istersen.
Poyraz hadi, semalar gelecek şimdi hadi.
Lan bunu da iyi ki nöbete bıraktık ha. Zehir maşallah.
Baba ne oluyor?
Uyu oğlum uyu. Arabayı götürseler ruhun duymayacak ha.
Ana. Ana.
Ayşegül. Zülfikar, Ayşegül nerede?
Ne oldu lan burada?
Zülfikar iyi misin? Ha?
Ayşegül dolaptan çıktı. Sonra buraya geldik. Sonrası yok bende.
Buyur.
Nasıl yani, bunu sana Ayşegül mü yaptı?
Başka biri vardı.
Başka biri mi? Kız mıydı, erkek miydi?
Sema Hanım arkamdan vurdu diyorum. Nereden bileyim? Ah bu kız mı erkek mi?
Seni bu hale getirdiğine göre erkekti herhalde. Allah Allah, sevgilisi falan mı var acaba? Ben bir babaya haber vereyim.
Hadi yürü biz de gidelim şu kafaya baktıralım. Oğlum. Sema ile İtalyan restoranında baş başa yemek yedik.
O zaman yaza düğün diyoruz inşallah.
Yani bakacağız artık hayırlısı.
Oğlum var ya, biz kardeş falan değiliz ha. Biz kardeşten de ileriyiz. Bambaşka bir boyutuz.
Oğlum yine duygusala bağladın. Ne alakası var şimdi bunun?
Oğlum vazoyu ben yiyorum, senin kafa gidiyor. Mal mı?
Ne halin varsa gör.
Buldunuz mu Ayşegül'ü?
Evine gelmiş. Zülfikar de evdeydi ama biri daha varmış yanında.
Kim varmış?
Bilmiyoruz. Zülfikar'ı bayıltıp kaçmışlar.
Ne yapmaya çalışıyor bu kız Sema? Başına bir bela gelecek diye korkuyorum.
Aramaya devam edeceğiz mecbur. Ben bilgi vereceğim size. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.